Evet dayı. Eylül Hanım da yanımda zaten.
Nasıl? Özgeçmişinde yazdığı kadar var mı?
E tabii. Hem de daha fazlası.
Güzel. Ön görüşmeyi bitir. Sonra hep beraber görüşelim.
Tamam dayıcım. Görüşürüz. Bizi bekliyor. Ama biz de Cüneyt'i bekleyeceğiz. Tahmin ettiğimiz gibi çizgilerini fazla modern buldu. Ve yine tahmin ettiğimiz gibi Cüneyt modern çizgilerine bayıldı. Bu yüzden Cüneyt'i bekleyeceğiz. O babasını ikna eder. Eylül. Beni dinliyor musun sen? Eylül.
Ne?
İyi misin sen?
İyi miyim? Anne babamın katiliyle yüz yüze geleceğim birazdan. Nasıl iyi olabilirim?
Cüneyt'in karşısına nasıl çıktın? Yine aynı şeyi yapacaksın.
Üstüme gelme, aynı şey değil.
Eylül bak, eğer beceremeyeceksen...
Yeter! Üstüme gelme. Yapacağım. Tamam. Yapacağım.
Eylül. Korkutuyorsun beni. Osman'ın karşısına böyle çıkamazsın. İyi görünmüyorsun. Hem biz iki yıldır bunun için beklemiyor muyuz?
Çocukluğumdan beri. İki yıl değil. Çocukluğumdan beri bu anı bekliyorum ben.
Ben de bundan korkuyorum ya Eylül. Her şeyi mahvetmeyeceksin değil mi? Otur şöyle. Sakinleş biraz. Bak, eğer yapamayacaksan görüşmeyi erteleyelim.
Hayır. Hazırım. Osman Kozan'ı mahvetmek için dayanmak zorundayım. Güçlü olmak zorundayım. Bir an önce bitsin bu iş.
Eylül, emin misin? Eylül Hanım, burada.
Teşekkür ederim.
Nergis, Cüneyt odasında mı?
Evet, içeride.
Dayım da içeride.
Hı hı, evet, o da.
Zühre anneden zor izin aldım, geliyorum. Hı.
Haberler iyi galiba.
Öyle baba.
Dayıcığım. Eylül Hanım. Eylül Hanım, şirketimizin kurucusu Osman Kozan.
Buyurun oturun.
Genel müdürümüz Cüneyt.
Ankara küçük gerçekten.
Evet, gerçekten inandım buna.
Aa, siz tanışıyor muydunuz?
Evet, tesadüfen karşılaştık bugün.
Hem de iki kez. Ama resmen tanışmamıştık. Ben Eylül.
Cüneyt. Demek iş görüşmesi için geleceğiniz yer burasıydı.